Orijinal Ayaş domatesi Evet çok güzel Bunu böyle ilaç gibi püskürterek kullanıyoruz Sinekten, yani, yani, yani. yani, işte, zararlıdan uzak tutuyor. <laughs> en büyük hayalim inşallah bunun yaygınlaşması ee, Tabii üreticiye daha cazip hale getirilmesi için Gayret edeceğiz inşallah. Üretici istediği zaman gidip bu ata tohumlarından alıp ekebiliyorlar. Bu da uzun zamandır yapmak istediğimiz bir şeydi. Çok şükür. İnşallah bunu yaygınlaştırmak şimdi hedefimiz inşallah. Bizlerle buluşturmak hmm. artık, evet, tohumları. Evet, tohumları Kesinlikle. üreticiyle ve Kesinlikle. tüketiciyle buluşturmak Kesinlikle. inşallah. İnşallah, ne güzel. Çok, çok güzel. sağ olun, sizi tebrik güzel. ediyorum çok aynı zamanda. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Ee, zoru başarıyorsunuz. Evet. Ee, çoğu üreticiler cesaret edemiyorlar. Kesinlikle. Çünkü daha çok emek istiyor. Evet. Kimyasal evet. kullanmadan yaptıkları Berim için de düşük zor tabii, verim düşük olduğu için. Denemek istemiyorlar. Benim ama. de e, hayali, hedefim. Evet, Köydeki tamamen üretici hep organik tarıma yani yönlensin istiyorum inşallah. Hadi inşallah, tamam. siz de söyleyin hadi. Tamam, ben de e, hem köyümdeki üreticiye hem de bütün Türkiye'deki üreticiye eski atadan, e, ebemizden, dedemizden gördüğümüz üretime geri dönmeyi e, çağrısını yapıyorum Hı. organik tarıma. Geleneksel tarıma lütfen dönelim. Hem topraklarımızı kurtaralım, kurtara, kurtaralım hem evet. de e, sağlığımızı kurtaralım, geleceğimizi Aynen. kurtaralım. Evet. Çocuklarımıza e, ebelerimizden dedelerimizden aldığımız toprakları o şekilde bırakalım. Abi. Evet. evet. Buraya gelmesi, e, bizi onurlandırması. Bilmiyorum e, rüyada gibiyiz. Biz e, evet. hala inanamıyoruz. Burada bizimle domates tarlamızda, menemen e, kavanozumuzun Kazanımız yanında. Da. Evet kazanımızın başında. Çok mutluyuz, Hı -hı. onur duyduk, gururlandık.